Arkadaşlar selamlar. Bugün günlerden pazartesi. Saatlerimiz sabah 8.30 gösteriyor. Mükemmel bir pazartesiyle haftaya başladık. Saat sabah 5.30'da uyandık. Günlüğümüzü yazdık. Hedeflerimizi yazdık. Uzun vadeli hedeflerimizin üzerinden geçtik. Bu haftaki yapılacak olan hedefleri yazdık ve bir önceki hafta kırdığımız satış rekoru üzerine ne düşündüğümüzü de günlüğümüze yazıp ekledik. Her şey süper. Güzel bir haftaya başladık dediğim gibi. Umuyoruz ki aynı şekilde gitmeye devam eder. Şimdi bugünkü video çok eğlenceli, güzel bir video olacak. Çünkü Shopify'daki bazı storeların ne kadar para yaptıklarını duyacaksınız ve bu storeları da aynı zamanda inceleyeceğiz beraber ve ne sattıklarına bakacağız kısaca. Şimdi ben bu bilgiyi nereden aldım? Önümde bir kağıt var, onun üzerinde yazıyor. Bu bilgiyi başka bir YouTuber'ın hesabından aldım. O YouTuber bu Shopify storelarını açıklıyor ve onların ne kadar para yaptığını açıklıyordu, ne kadar süre içerisinde. Ben de o videoyu alayım dedim. Türk izleyici kitlesine güzel bir içerik de ben çıkartayım dedim. Onlar da Amerika piyasasında bu arada, sadece Amerika'ya özel web siteleri olacak bunlar. Amerika'da Shopify Dropshipping olarak, yanlış anlamayın, stoklu ticaret değil bunlar, dropshipping. Bir tanesi bu arada İngiltere pazarına özel. Geri kalan 3 tanesi de Amerika'da yapıyorlar. Ama öncesinde arkadaşlar bugün neden Shopify storelarını, neden Shopify dropshipping işine bakıyoruz, onu inceliyoruz diye soracak olursanız olay şu. Ben şu anda bir tane firmaya danışmanlık veriyorum Shopify'dan. Bunların e-ticaret işlerini yönetiyorum Shopify'dan ve bu da ne zaman başladı? 2 ay olmadı daha. 1,5 ay falan önce online store kuruldu. Kurulumunu ben yaptım ve bu online store'un içerisine ürünler eklenmeye başladı. Photoshoot'lar düzenlenmeye başladı gibi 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 vesaire, detayları daha sonradan bahsederim. Şimdi bu online store'un yaptığı belirli bir satış var şu anda, ciro var. Bu ciroyu ben arttırmaya çalışıyorum. 6 ay içerisinde gelmek istediğim nokta çok büyük, çok güzel bir nokta. Aylık 50 bin dolar satışın üzerine çıkacak 6 ay sonra. Ancak bunu yapabilmem için Shopify'da daha ne kadar iyi bir şey yapabilirim, daha ne kadar geliştirebilirim diye araştırma yapıyor olmam gerekiyor. Trendleri takip ediyor olmam gerekiyor. Pazarlama metotlarımı inceliyor olmam gerekiyor. Tüm stratejilerimi düşünmem gerekiyor. Ne kadar daha iyi fotoğraflar çekebilirim? Rakipler ne yapıyor? Dışarıda aynı endüstri içerisindeki insanlar ne yapıyor? Bunlara bakmam gerekiyor. Bunlara da bakarken tabii aklıma bir sürü içerik geliyor çekecek. Şimdi inceliyorum başarılı Shopify storeları neler var? Nasıl insanlar neler yapıyorlar, ne kadar para yapıyorlar bu başarıyla, bu tasarımla, bunlara bakıyorum. Tabii ki web sitenin tasarımının gerçekten bir önemi yok aslında. Bu işin belki %10'luk bir önemini taşıyor. Önemli olan reklamlardaki yaptığınız videolar, resimler, reklamın türü ve reklamın tabii ki ayarlanması. Yani Facebook'ta mı reklam yapıyorsun, YouTube'da mı, TikTok'ta mı, Snapchat'te mi, nerede yapıyorsan o reklamın <clears throat> ayarlanması, ona göre güzel bir İş ortaya çıkartabilmek. Şimdi biz neden eBay Dropshipping yapıyoruz? Çünkü insanların en kolay satış alabileceği, en az rekabet içerisinde bulunabileceği, en az sermaye ile e-ticarete başlayabileceği yöntem eBay Dropshipping. Ve aynı zamanda en az İngilizce gereken yöntem. Siz gidip de bugün videoda gördüğüm gibi bir Shopify mağazası, dropshipping mağazası kurmaya çalışırsanız Amerikalı cebinden dolar harcayan insanlarla kapışmanız çok zor. Eğer sizin de cebinizde en az 3, 5, 10 bin dolarınız yoksa, eğer yoksa böyle bir para, siz bu insanlarla kapışamayacaksınız. Çünkü Shopify Dropshipping'de bir web site açıp da oraya ürün eklediğinizde satış gelmiyor bildiğiniz üzere. Sizin o web siteye trafik çekmeniz lazım. Kısaca dropshipping yöntemlerinin en zoru bence Shopify Dropshipping. eBay'de satabilirsiniz, başka platformlarda satabilirsiniz. Ama kendi web sitenize trafik çekmek, insan çekmek size en pahalıya patlayacak olan e-ticaret yöntemi bence. Bunu da başarabilmek için ileride sonuçta hedef bu değil mi? Milyon dolarlık mağazalar yapmak, aylık 100 bin dolar üzerinde mağazalar yapmak. İleride hedef buysa step by step gitmeniz gerekiyor. eBay'de öncesinde bir neyin sattığını görmek, tecrübe kazanmak, İngilizcenizi geliştirmek, teknik e-ticaret bilgisine sahip olmak, Amerikalıların neyi sevdiğini görmek. Yani say say bitmez. O kadar fazla tecrübe var ki işin içerisinde. eBay'de bunu gördüğünüz zaman ve bunu minimum sermaye ile görebilmek çok çok önemli bir şey. Bu yüzden insanlara eBay'i tavsiye ediyoruz. Kendimiz eBay yapıyoruz. Neyin sattığını görüyoruz. Biz de aynı yoldan geçiyoruz. Öğrencilerimiz de aynı yoldan geçiyorlar. Bu yüzden eBay'i tavsiye ediyoruz şiddetle. Çünkü Türkiye'den yapılabilecek en az sermayeli, dolardan fazla etkilenmeyecek, size dokunmayacak sermaye ile girebileceğiniz yöntem eBay arkadaşlar. O yüzden bugün Shopify Dropshipping gösteriyorum diye heveslenmeyin. Shopify Dropshipping'e başlamak istiyorsanız cebinizde en az 3000 dolar reklam parası harcayacak paranızın olması gerekiyor. Siparişleri geçecek paranızın olması gerekiyor. Shopify'ı iyi bilecek ve reklam yönetimini iyi bilmenizi sağlayacak olan eğitime veya bilgiye sahip olmanız gerekiyor. O yüzden hemen hevese kapılmayın. Bunlar bir sonraki aşamalar eğer şu an sıfırdan başlıyorsanız. Ama hali hazırda iyi bir eBay satıcısıysanız, Amazon satıcısıysanız tabii ki paranız vardır yüksek ihtimalle. Böyle yatırımları da düşünebilirsiniz. Şimdi artık fazla lafı uzatmayalım, başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk web sitemiz Viral Goodies diye geçiyor. Bu Viral Goodies'e şöyle yazılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ne kadar para yapıyor diye soracaksınız. Son 15 gün içerisinde 5000 dolar satış yapmış bu Viral Goodies sitesi. Gördüğünüz üzere burası niş bir web site değil. Belirli bir şey üzerine değil. Daha çok böyle viral olmuş ürünler üzerine satış yapmaktalar. Shopify Dropshipping'de biliyorsunuz Niş şeyler daha çok tutabiliyor zaman zaman. Bazen de general böyle bir store yapınca, yani genel bir store yapınca da ürünler üzerine yoğunlaştığınızda kimse bu ana sayfaya gelmiyor ama mesela ürünün sitesi şeyine, sayfasına geldiğiniz zaman insanların hepsi buraya geliyor. Böyle farklı farklı viral olmuş ürünlerden oluşan bir web site yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bence şeyi çok iyi. Ürün sayfası gayet iyi. Simple bayağı. Bir insan geldiğinde ne arıyorsa onu bulabileceği tarzda bilgi istiyorsa bilgiye kavuşabilir burada. Ürünle alakalı bilgi alabilir ve gördüğünüz üzere ürünle alakalı güzel yorumlar var. Kısaca iyi bir ürün sayfası yapmış. Güzel bir logo. Free shipping worldwide, tüm dünyaya ücretsiz kargo. Home, Shop Now, Track Order olması da güzel. Buradan şeyinizi, ürününüzün sipariş numarasını girip de ürününüzün nerede olduğuna bakabiliyorsunuz. Genelde dropshipping web sitelerinde bunlar önemli şeyler. Çünkü ürünler bazen 2-3 hafta ulaşmadığı için insanlar, yani müşteriler ürününün nerede olduğunu görmek istiyorlar. Bu store anlayacağınız üzere 15 gün içerisinde 5000 dolar ile genel bir store yapmış. Büyük ihtimalle en iyi ürünü şu. Şu anda en iyi ürünü bu. Çünkü 95 tane review koymuş buraya. Alta yorum koymuş. Şuradaki yorumları göreceğiniz üzere. Bu yorumlar kendisinin yorumları büyük ihtimalle değildir. Öyle olsaydı çok daha fazla para yapıyor olurdu. Bu yorumlar büyük ihtimalle AliExpress'ten çektiği yorumlardır. Gerçek yorumlar ama kendisine ait siparişlerden gelen yorumlar değil. Büyük ihtimalle bir app kullanıyor bu yorumları almak için. Track Order yine tüm ürünlerde var. Çok güzel. Genel web sitede var anladığım kadarıyla. 29 dolara böyle değişik bir cüzdan mı dersiniz artık, önemli eşya koyma defteri mi dersiniz artık, bilmiyorum nasıl tanımlarsınız bunu. Ancak her şey güzel bir şekilde açıklanmış. Resimlere ön plana koyulmuş ve resimlere önem verilmiş. Çok güzel. Sol taraftan eğer başka bir para birimi seçmek istiyorsanız seçebiliyorsunuz. Gayet güzel bir marka. Şimdi bir sonraki web sitemize geçelim. Opesrobber.com. Opesrobber ismi benim çok hoşuma gitti aslında. Gördüğünüz gibi London yazıyor. Bu büyük ihtimalle Birleşik Krallıklar'da yaşayan bir arkadaşın mağazası. Bence en iyi iş çıkartan bu size sayacağım web siteler arasında Opesrobber. Zaten en çok parayı kazanan da bu. Ama ileride tabii ki ne olacağı belli olmaz. Böyle bir spin koymuş buraya. Gayet güzel <clears throat> bir marketing tekniği. Bunun amacı e-mail toplamak. Ama bazen işe yarayabilir, bazen yaramayabilir. Çünkü orada e-mail toplarken aynı zamanda indirim de veriyorsunuz. Hani zaten sizden almak isteyen müşterilere indirim vermek ne kadar faydalı bazı durumlarda bilmiyorum. Başka şekillerde de e-mail toplayabilirsiniz. Ama arkadaki videonun kalitesi, Bu basitlik, bu simple'lık benim her zaman hoşuma giden bir yöntem olmuştur. Şimdi dediğim gibi bu videonun amacı aslında ben bunu kendim için yapıyorum. Yani bakıyorum farklı web sitelere, başarılı Shopify store'ları arıyorum. Sonra da diyorum ki aa, ben de böyle bir şeyler yapsam bizim şirket için de faydalı olabilir. Buradan ne alabilirim olarak bakıyorum. Oradan da tabii ki bazı içerik fikirleri çıkıyor. Videoya dönüşüyor o da. Ama dediğim gibi şu tarz komple bunun bu kadar böyle basit, ortada küçücük bir yazı, Shop Now'a basabiliyorsunuz buradan. Arkada mükemmel kaliteli, çok güzel renkleri ayarlanmış bir video olması beni bitiriyor. Bence çok güzel bir tasarım. Harika iş çıkarmış, bunu kim yaptıysa çok, çok tebrik ediyorum yani. Videodan sonra altta bir ufak bir beyaz ayrım koymuş. Oradan sonra resimlerin üzerine gelince resimler değişiyor. Güzel. Sol tarafta böyle güzel bir tasarım ile farklı bir yeni çıkan ürünü koyabilir buraya belki de. Bu en çok satan ürünü bu anladığım kadarıyla. Burada en popüler ürünler diyor zaten. Sattığı ürün bir bileklik. 55 pound'a satıyor. Şimdi TL olarak çevirmeyin arkadaşlar. Çünkü TL olarak çevirdiğinizde üzen rakamlarla karşılaşabiliyorsunuz genelde. Buna 55 TL olarak bakabilirsiniz. Veya işte hadi tutturamadın 100 TL olarak bak. Çünkü birim olarak kazanca yönelik bir fiyat koyuluyor bu tarz ürünlerde. O yüzden bilmeyen arkadaşlar için, bu konularla aşırı neşir olmayan arkadaşlar için 55 pound, 55 birim para birimi olarak bakmanızda fayda var. En çok satan ürününü en başa koyması gayet normal. Büyük ihtimalle %99 bunu en çok satıyordur şu ikisini. Aynı ürünün farklı renkleri, burada diamondlı bir şey var. Aynı ürünün farklı bir modeli var. Burada kolyelere girmiş biraz daha. Farklı tarzda bilekliklere girmiş. Şimdi bu arkadaş ne kadar para yapıyor bunu söylemeyi unuttuk. 500 tane sipariş almış son 30 gün içerisinde, 500 küsür sipariş ve 40 bin dolar ciro yapmış. 40 bin dolar satış. Bu arkadaşın 40 bin dolar yapmasına açıkçası hiç şaşmadım. Çünkü gerçekten profesyonel yapmış. Belli ki tüm resimleri kendisi çekmiş. Çünkü AliExpress'ten, Çin'den böyle kaliteli resimler çıkmıyor genelde. Bu resimlerin hepsini yatırım yapmış bu işe ve kendisi evine sipariş edip belki de seçmiş. Belki de bu arkadaş stokta tutuyor olabilir. Bilmiyorum tam olarak detayını. Ama bu arkadaşın ortaya çıkardığı video, marketing yani pazarlama, şu kızı bulup da onunla anlaşması, böyle güzel bir video çıkarması, böyle güzel resimler çıkarması çok hoş. Gerçekten şaşmadım bu kadar güzel bir ciro yapıyor olmasına. 40 bin doların ne kadarı kar kalır bunu bilmiyorum. Ancak şu anda belli ki bu arkadaş satışlarını tekrar tekrar işe yatırım yapma peşinde. Ben bunu görüyorum bu web siteye baktığımda. Ana sayfa birazcık kalabalık olabilir. Fazla şey koymuş ana sayfaya. Ana sayfada vakit kaybediyor insan biraz. Ama onun dışında 10 numara bir web site bence.
Altta yorumlar da var. Tam yorumları söyleyecektim zaten. Yorumları da buradan see more deyip okuyabiliyorsunuz. Harika. Kendisini tebrik ediyor ve başarılar diliyorum kendisine. Geçelim başka bir web siteye. Biraz daha farklı. ChewGoodShop.com. Böyle bir web sitemiz daha var. Ortaya büyük bir logo koymuş. Belki çok az daha küçültebilirdi. Çünkü bunun bu kadar büyük olması şuradaki beyazlığın da büyük olmasını sebep oluyor. Ve buradaki resim biraz küçük kalmış gibime geldi. Onu biraz daha büyütebilirdi resmi, köpeğin başını kesmeden mesela. Çok tatlı bir köpek resmi koymuş arkaya. Onu biraz daha büyütecek şekilde ayarlanabilirdi. Ama galiba şuradaki yazıların çıkması da önemli bir durum buradaki web site için. Direkt ne sattığını insan anlayabiliyor. Köpeklere özel malzemeler satan böyle değişik köpek oyuncakları. Şuraya güzel bir video koymuş. Mantıklı, güzel. Oradan ben mesela bakıyorum, şu ürünün ne olduğunu anlıyorum orada. Orada güzel bir video marketing yapmış. Kendi logosuyla customize etmiş bu videoyu. Harika. Bu web siteyi atlamadan söyleyelim ne kadar para yapıyor. Günlük 100 dolar yapıyormuş. Yani aylık 3000 dolara tekabül eder. Günlük 100 dolar satış yapması bu web sitenin şu anda yepyeni bir web siteymiş bu arada. Şu anda bence güzel, ideal, büyüyebilir. Ben potansiyel görüyorum ve farklı farklı ürünler satıyor. Aynı niş içerisinde ürünler satıyor. Bu yüzden potansiyel görebiliyorum. Farklı farklı endüstrilere, ürünlere konsantre olmak yerine bir endüstri belirlemiş ve o endüstriye konsantre olduğu şekilde ilerliyor. Burada yorumlar var. Köpeklerin resmi ve onlarla, ürünlerle oynuyorken ki resimlerin çekilip koyulması da olaya büyük bir gerçekçilik katmış. Harika. Yorumlar sadece biraz alt alta olması fazla yer kaplamış. Onları belki de daha iyi bir tasarımla yapılabilir. Belki de ben olsam öyle yapabilirdim. Tüm yorumların 67 yorumun da iyi olması, 3 tane sadece 4 yorum olması pek gerçekçi bir durum değil. Belki de böyle bir iki tane şey yorum konulabilirdi. Kötü bir yorum konulabilirdi. Onlar da iyi bir şekilde ayarlanabilirdi. Böyle bir şey olabilir. Hani onun dışında Track Your Order var, Contact Us, Our Story. Our Story bence çok önemli. İnsanlar duyguyu satın alıyor çünkü insanlara bir de bu zaten tamamen duygusal bir konu, duygusal bir endüstri. Bu endüstride tamamen duyguyla hareket etmeniz gerekiyor. Duygu üzerine pazarlama yapmanız gerekiyor. Kötü bir şey mi? Hayır, değil. Etik bir şey bence. Çünkü insanlar burada köpeklerine bir şey alırken tamamen duyguyla alıyorlar onu. Hani ona bir ticari bir şey olarak bakmıyorlar. Hani ben bunu alırım, 2-3 gün sonra satmak istersem satarım. Böyle düşünceler, saçma sapan şeyler olmuyor genelde. Bir elektroniğe nasıl bakıyorsunuz öyle bakmıyorsunuz. Duyguyla yaklaştığınız için buradaki Our Story kısmı da bence çok çok önemli. Şu anda şu alarm ötecek, onu bir durduruyorum o yüzden. Tekrardan kuruyorum. Ve kaldığımız yerden devam edelim. Ve dediğim gibi bu site şu anda 3000 dolar aylık, yani günde 100 dolar satış yapıyormuş. Burası da sitenin ürün sayfası. Gayet güzel. Bence büyüyebilir. Potansiyel var bu. Dördüncü ve son sitemizde hermans.com. Bu hermans.com'da arkadaşlar farklı genel ürünler satan başka bir site. İlk gösterdiğimiz site gibi. Burada da Track My Order koymuşlar. Önemini görüyorsunuz. Çok önemli bir şey Track My Order koyulması. Şuraya bir ufak bir favicon ekleseydi daha iyi olurdu. Çünkü burada olmaması favicon'un amatörlüğün simgesi denebilir ufak da olsa. Discover kısmı biraz büyük olmuş. Orayı biraz daha küçültüp şu resmi biraz daha büyütmek bence önemli bir durum yani. Bu resmi herkes küçük tutuyor ama bence alta doğru o resim biraz daha genişlese daha güzel bir tasarım ortaya çıkacağına inanıyorum. Onun dışında logonuz mavi olduğu için şu rengi de mavi yapabilirlerdi. O da güzel bir detay olabilirdi ama bunlar tabii küçük şeyler. Çok önemi olmayan şeyler. Dediğim gibi site tasarımının pek bir önemi yok. Yani biz şu an ne desek boş. Bu ürünlerin tamamen nasıl pazarlandığı önemli. Nasıl Facebook'ta, Instagram'da, TikTok'ta reklamlar yapıldığı önemli ama şuradaki gördüğünüz ürünler için konuşuyorum. Bunlar şu anda video marketinge, video pazarlamaya, TikTok'ta pazarlamaya çok açık ürünler. O yüzden bunları ben satıyor olsaydım tamamen TikTok üzerinden veya Instagram Reels ve Story üzerinden giderdim. Çünkü o boyutlarda pazarlanabilmeye tamamen açık şeyler. YouTube'da da belki video üzerinden pazarlama yapılabilir ama en çok tutacağı şeyler bunun Instagram Story ve TikTok Story, TikTok videoları. Bu tarz ürünler için konuşuyorum. Benim endüstrimde mesela TikTok videoları o kadar da işe yaramayabilir. Bizim endüstride daha çok influencer marketing işe yarıyor. Influencerlar üzerinden pazarlama yapmak yani kısaca reklamlardansa. Bu web sitede de basit bir tasarım olmuş. Ama dediğim gibi tasarımın çok bir önemi yok. En çok satan ürünü büyük ihtimalle şu ikisidir. Bu ürüne mesela geldiğimizde tuvaletin içini aydınlatan bir Seat Night Light olarak geçiyor. İçini aydınlatmaktan sorumlu bu ürün anladığım kadarıyla ve her tuvalete takabiliyorsunuz bunu. Bu şekilde de fits any toilet diyor gördüğünüz üzere. %99 review kısmını görünce birazcık ben şey yapıyorum yani bu kadar da şey iyi bir senaryo olamaz. Too good to be true diyorum kısaca. Bazen bir iki tane böyle kötü yorum görmek gerçekten faydalı olabiliyor. Çünkü insanlar onu da görmek istiyor yani. Bu kadar fazla 484 yorumun hepsi de iyi olamaz bir arkadaşım diyor insan. 69'dan 34'e büyük bir indirim yapmış. Güzel. İnsanın alası geliyor.
Ve bu web site ne kadar yapıyor yine söylemeyi unuttuk. 3500 dolar aylık satış yapıyor bu web site şu anda. Ve bence daha iyi olabilir. Çok daha güzel bir sayfa, daha iyi bir tasarımla resimlerin ön plana çıkacak şekilde bir satış sayfası yapabilir. İlk web sitede hatırlıyorsanız resimler tamamen ön plandaydı. Çok güzel bir niş web site yapmıştı. Zaten 15 günde 5000 dolar satış yapan ile 30 gün içerisinde 3500 dolar satış yapan web siteler arasındaki farkı da görmüş oldunuz. İlk web site 15 gün içerisinde 5000, bu şu an gördüğümüz web sitede 30 gün içerisinde 3500 dolar para yapmış. Bunların hepsi yeni web siteler bu arada arkadaşlar. Yeni yeni dropshipping'e başlayan, yani bunlar 2-3 yıl öncesinin işleri değil. Yeni 2021'de aktif olan, satış yapan insanlar. Hepsini ayrıca tebrik etmek isterim buradan. Güzel iş çıkarmış hepsi. Aynı zamanda ben bu bahsettiğim firmayla çalışmaya devam ettiğim sürece, onlara e-ticaret danışmanlığı verdiğim sürece her şeyi kayıt altına da alıyorum. Şu an sizler görmüyorsunuz onları ama videoya kaydediyorum ben şu anda. Bir gün gelir de belki tüm serüveni paylaşırım. Hiç belli olmaz. Çünkü bekliyorum yani ne kadar satışları yükseltebiliriz. Eğer istediğim noktaya gelirsek de sıfırdan bir online web site alıp da o noktaya getirme serüvenini videolar serisi olarak tek tek hafta hafta belki 2-3 günde bir paylaşılabilir olarak düşündüm. Bakalım ne olacak ilerleyen zamanda, ne gösterecek zaman, bekliyoruz hep beraber. Saatlerimiz 9'u gösteriyor. Ben şu anda sabah 5.30'dan bu yana güzel iş bitirdiğim için çıkıp bir ödül yürüyüşü yapacağım dışarıda. Miami Beach'e doğru gideceğim. Orada biraz yürüyüş yapacağım. Yürüyüş yaparken de bir video daha çekmem lazım. O da başka bir konuyla alakalı. Böylece de pazartesimize süper bir giriş yapmış bulunmaktayız. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Herkese buradan sevgiyle iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videomuzda.